Herkese selamlar. Şimdi yine farklı bir konuda birlikte olacağız. Ceviz üretiminde verimi arttırmak en büyük hedefimizdir. Peki bunu nasıl sağlayacağız? İşte burada önümüze ceviz fidanının dikim hazırlığı ortaya çıkıyor. Toprak tabanı hazırlanması çok önemlidir. Toprak tabanının hazırlanma amacı toprağımızın tabanının toprak derinliğini bilmek ve toprak yapısını analiz ettirerek pH değerini öğrenmektir. Ceviz kök yapmak ve gelişmesini sağlamak için derin toprak ister. pH değeri iyi olan toprak verimli ve ekonomik değeri yüksektir. İlk kurulumda kepçe ve hiper ile patlatma yapılmalıdır. Bahçe kurulumu yapıldıktan sonra bunu asla yapamayız. Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir ili Altıeylül ilçesindeki köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. iki bin dört yılından itibaren ceviz fidanlarını beş dönümlük arazime diktim. Şimdi planlı, programlı, bilinçli tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisini ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere bu faaliyetlerimi, çektiğim videoları sizlerle birlikte paylaşacağım. Şimdi ceviz fidanının dikim hazırlığı ile ilgili sizlere hazırlamış olduğum slaytları birlikte paylaşacağım. Ceviz fidanının dikim hazırlığı, tarlanın taban yapısının incelenmesi, toprak analizinin yapılması, dikim zamanının belirlenmesi, toprak işleme, fidan dikim yerinin belirlenmesi ve tavsiyeler konusunda sizlere ana başlıklar altında arz edeceğim. Tarlanın taban yapısının incelenmesinde ceviz ağacının dikeceğimiz tarlanın taban derinliği en az üç metre ve daha fazla olmalıdır. Ceviz ağacı kazık kök sistemine sahip olduğu için özgürce gelişebileceği topraklarda yetişebilir. Sonuç olarak ceviz bahçemizi kurmak için bir yer seçmeden önce bir buçuk metre derinliğine kadar kayalık yüzey veya delinmez tabaka olup olmadığını özel bir toprak delici aletle incelememiz gerekir. Bahçemizin beş veya daha fazla noktasını test etmek zorunda kalabiliriz. Eğer aletimiz toprağı delmekte zorlanıyor ise ceviz kökleri de aynı zorluğu yaşayacak ve büyük olasılıkla düzgün bir şekilde gelişemeyeceklerdir. Bu durumda böyle bir alan tercih edilmemelidir.
CEVİZ ağacı derin, kumlu, süzek, sulamaya uygun ve organik madde açısından zengin topraklarda yetişen bir bitkidir. Tolere edebileceğimiz pH değeri beş ile sekiz arasındadır. Ancak ticari bahçelerde çoğu yetiştirici pH değerini hemen altı buçuğa sabitlemek ister. Yukarıda görüldüğü gibi toprak analizi ile ilgili eğitim videosunu yukarıda belirtilen linki tıklayarak ayrıntılı inceleyebilirsiniz. Dikime uygun yerler serin nehir kenarları, dağ etekleri ve deniz kenarlarıdır. Soğuk hava akımlarının bahçeden uzaklaşamayacağı tepelerde çevrili yerler tercih edilmemelidir. Aşırı yağmur suyunun durgun olabileceği ve süzek olmayan yerler de tercih edilmemelidir. Dikim zamanının belirlenmesi de en önemli faktör kök, kazık kök mü kullanıyoruz yoksa e, tüplü fidan mı kullanacağız? Bunun kararını vermemiz gerekir. Bunun için kışları sert geçmeyen yerlerde sonbahar dikimi tavsiye edilmektedir. Çünkü fidan sonbaharda dinlenme döneminde olduğu için yaralı köklerin tamir edilmesi ve köklerin toprağa tutunması çok daha kolay olacaktır. Sonbaharda açık köklü ceviz fidan dikimi yapmak kalite açısından daha uygun olacaktır. Kışları sert geçen bölgelerde ise tüplü ceviz fidanı dikimi uygun olacaktır. Tüplü ceviz fidanları sonbahardan ilkbaharın sonuna kadar dikimi yapılabilmektedir. Ceviz fidanın dikimi için toprağın hazırlanması çok önemlidir. Ceviz bahçesi olacak arazi dikimden önce sonbaharda derin sürülmeli, gerekirse tesviye yapılmalıdır. Tırmık veya diskara ile kesekler kırılmalıdır. Toprak işlemi ile ilgili eğitim videosu yukarıda belirtilen linki tıklayarak ayrıntılı inceleme yapabiliriz. İlk kurulumda kepçe ve hiper ile patlatma yapılmalıdır. Bahçe kurulumu yapıldıktan sonra bu işlemi yapamayız. Bahçe kurulumu yapmadan önce bir veya bir buçuk metre derinliğinde hiper ile patlatma yapılmalıdır. Kaymak tabaka kırılmalı, patlatma yağışlı olmayan kuru havalarda yapılmalıdır. elli altmış santim kazılan toprağa dikilen ceviz fidanları büyümede zorlanır. Bahçede aralıkları tam olarak belirleyip kireç veya taban boyası ile işaretlemeliyiz. Dikimde yaklaşık bir yıl önce kepçe yardımı ile bir çarpı bir metre genişliğinde yüz elli santim derinliğinde bir çukur açtırmalıyız. Toprak analizi sonrası belirlenen gerekli gübrelerle bahçenin sağlıklı olarak toprağını karıştırmalıyız. Karıştırılmış toprak ile çukuru doldurmalıyız.
Dikim yerinin belirlenmesi. Dikim aralığı yedi çarpı dört, yedi çarpı beş, sekiz çarpı dört veya sekiz çarpı beş şeklinde dikilebilir. Dekar başına yirmi beş otuz adet ceviz fidanı olmalıdır. Asıl dikimin yapıldığı süreçte açılan çukura herhangi bir gübre koymamalıyız. Kepçenin ilk bir metreden aldığı toprağı sağa, ikinci defa aldığı toprağı sola koymalı. Sağa koyduğu toprağı çukura tekrar koymalı. Sola koyduğu toprağı üste yaymalıdır. Sonuç olarak tarlanın taban yapısını incelemeden ve toprak analizini yaptırmadan araziyi asla satın almayın. İşlenmemiş toprak ise bir metre derinliğinde hiper ile patlatma mutlaka yapılmalıdır. Kepçe ile dikim çukurlarını bir çarpı bir çapında bir buçuk metre derinliğinde mutlaka kazdırmalıyız. İstediğiniz kadar bakım yapsanız toprak hazırlığı olmadan yedi yaşında dekara beş yüz altı yüz kilogram ürün alamayız. Emeğimizin karşılığını almak için dikim öncesi hazırlığı iyi yapmalıyız. Döneceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Önünüzdeki sezonda önce sağlık, bol kazançlı ve bereketli olmasını diliyorum. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için önce abone olun, zili açmayı unutmayın. Başka videolarda birlikte olmak üzere, hoşça kalın.